Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Ukrayna'daki gelişmeler konusunda Rusya'ya sert eleştirilerde bulundu.
The United States has been
Beyaz Saray'da basın toplantısı düzenleyen Obama, Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesinin ağır sonuçları olacağı uyarısında bulundu.
We are now deeply concerned by reports of military movements taken by the Russian Federation inside of Ukraine.
Ukrayna'da Rusya Federasyonu tarafından yapılan askeri ilerlemelere yönelik haberlerden kaygı duyuyoruz.
But any violation of Ukraine's sovereignty and territorial integrity would be deeply destabilizing.
Rusya'nın Ukrayna ile kültürel ve ekonomik bağlar ile Kırım'daki askeri üssü dahil tarihi ilişkileri bulunuyor.
It's not in the interest of Ukraine, Russia, or Europe.
Ancak Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğünün herhangi bir şekilde ihlali istikrarsızlık yaratır.
It would represent a profound interference in matters that must be determined by the Ukrainian people.
Bu ne Ukrayna, ne Rusya, ne de Avrupa'nın çıkarına olur.
It would be a clear violation of Russia's commitment to respect the independence and sovereignty and borders of Ukraine and international laws.
Bu ayrıca Rusya'nın Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğüne yönelik taahhütlerini ihlal etmesi anlamına gelir.
We, the United States, will stand with the international community in affirming that there will be cost for any military intervention in Ukraine.
Ukrayna'ya yönelik askeri müdahalenin bedellerinin olacağı konusunda biz uluslararası toplumla aynı düşüncedeyiz.
Countries.
Almanya Dışişleri Bakanı Frank-Walter Steinmeier, Washington'daki temaslarının ardından yaptığı açıklamada Rusya'yı uyardı.
The latest signs do leave me worried, so we are keeping working to ensure a peaceful transition.
Son gelişmeler beni endişelendiriyor. Bu yüzden barışçıl bir geçiş sürecinin temini için çalışmayı sürdürüyoruz.
And this transition will have to be achieved first
Bu süreç ilk başta Ukraynalılar tarafından başarı ile sonuçlanmalı.
themselves.
Americans and Europeans are seeing the unfolding events in Ukraine with great concern, especially the situation in the Crimea.
Amerikalılar ve Avrupalılar Ukrayna'daki gelişmeleri ve özellikle Kırım'daki durumu endişeyle izliyor. Bununla birlikte en azından şu anda panik yapmak için bir nedenin olmadığı düşüncesindeler.
The overall message is there is no at least for now. Stefan Grobe, Euronews, Washington.